Yani şu an ayakta bile zor duruyoruz. Çok kötü durumdayız. Sallanmaya devam ediyor. Daha da fazla yatmaya başladı gemi. Gerçekten yani tutunacak yer arıyoruz. Bir o tarafa bir o tarafa hiç durmuyor. Hiç. Görüyorsunuz zaten. Her şeyi bir yere bağladık, sabitledik. Yani şu an otururken bile güçlük çekiyorum. Sürekli tutunuyorum. Wind'i böyle gösteriyor. Yani şu an yüzümden de belli oluyordur. Hani gerçekten bembeyaz ve cansız bir şekilde konuşuyorum. Sadece bu anları kaydetmek için sesim de çıkmıyor zaten. Gerçekten çok fena. Şu an size gösteremiyorum. Karanlık olduğu için ön taraf gözükmüyor ama hani 30-35 derece, 30 dereceleri artık hep görüyoruz. 35 neredeyse 40'a yaklaşacağız. Gemi boş balast durumda. Evet, şu an yine gördüğünüz gibi bir o tarafa.
Selamlar herkese, yeni bir günden Kızıldeniz'de olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Sıcaklar içinde Süveyş'e doğru ilerliyoruz. Güzel sakin bir gün. Gerçekten özlemişiz böyle günleri. O fırtınadan sonra korumaları da bıraktık zaten ve şu an gördüğünüz gibi mükemmel bir havada seyrimize devam ediyoruz. Bugün sizlere biraz 4. kaptanımızı tanıtacağım. Oğuzhan abiyi. Biliyorsunuz katıldı gemiye fakat bayağı bir olaylar derken kendisiyle çok bir böyle video çekemedik. Şimdi biraz hem size kendisi anlatacak hem de şu ana kadar geçirmiş olduğumuz maceraları <laughs> anlatacağız.
Geminin dördüncü kaptanıyım. Singapur'da katıldık gemiye. Uçuş üçünde oldu ayın. Dördünde Singapur'daydık. Hiç vaktimiz olmadı yani gezmeye. Evet. Direkt terminale bıraktı acenta. Sonra Filipin'le ekibi bekledik. 4-5 saat. Sonra da gemiye katıldık.
Evet.
Biraz hızlı gelişti. Singapur'da katılışlar böyle oluyor. Yoğun geçiyor. Zaten geldik. Kumanya alınıyor, su alınıyor, yakıt alınıyor bir yandan. Altışar vardiyaya geçtik.
Yani ben şey diyeyim abi, senin zaten isminin geleceğini, Türklüğün geleceğini önceden duymuştum ama hani o ilk görüş, yani o kadar burada full Filipinler'le çalışıyoruz. En son makine stajyeri de indi zaten ve hani ben tek Türk kalacaktım.
Yani
Bayağı da 5-6. ayın gemide yani zorlayıcı olmaya başladı, hasret, özlem filan derken o arada işte <laughs> Oğuzhan abi <laughs> duymuş, imdadıma yetişti. Gemiye bir geldi böyle. Hani o yani Türk olduğunu ta uzaktan bile olsa anlıyorsunuz o kadar Filipinli içinde. Gerçekten güzel oldu benim için de. Singapur'da öyle katıldın abi sonrasında.
bana işte şirketten şey dediler ama tek Türk sen olacaksın. Benim biraz moralim bozuldu seni görünce ben de mutlu oldum açıkçası.
Evet.
Hatta ikinci mühendis elektrik sabit de buradaydı.
Evet.
Şey elektrik sabit diyorum. Stajyer.
Aynen.
Ama onlar ayrıldı. Biz sen de işte kaldık ama iyi oldu bizim açımızdan. Sonrasında işte gemiye alışma süreci. Bir de hep uzak yolda, yani uzak doğuda gemiye katıldığımda böyle bir depresif bir hal oluyor. Her kontrat oluyor bu yani. Ne zaman Singapur'dan gemiye katılsam böyle bir bocalıyorum ilk başlarda ama sonra alıştık yavaş yavaş. Sonra Galle'de zaten kaptan değişti.
Evet.
Guardları falan aldık. Hint Okyanusu'nda bayağı bir hava yedik. Bu son sezonu zaten şimdi. Bayağı da geçmiyordum stajımdan beri yazların buralardan. Bayağı yordu beni. Ya, hava gördüğümüz var zamanda yani başka yerlerde, Biskay'da vesaire ama bayağı kötüydü ya. Geminin tonajından galiba. Bana biraz da küçük geldi.
Yani aslında hani oil product 180 metre bir gemi fakat boşluk işte o denk gelmesi kötü oldu.
Diğer kontratlarıma nazaran.
12 metre freeboard olunca yani jurnale 9.8 yazdık.
Aynen. Bizi yordu biraz.
Benim için de rekor.
Yazdığımız oldu. Evet.
Benim de ilk kez böyle bir şey deneyimledim.
Gerçekten zor günler yaşadık. 4-5 gün boyunca hiç geçmeyen kesintisiz bir sallantı.
Gemide havanın en büyük zorluğu dinlenemiyorsunuz ama çalışmak zorundasınız. Ertesi gün vardiyaya gelmek zorundasınız. Bu böyle bir haftayı bulunca bayağı etkiledi yani. Uykusuz kaldık, yorulduk bayağı. Ama çok şükür atlattık.
Maksimum yani 30-30 şey kaç 40 dereceye yaklaştık. 38 dereceleri gördük yatma açısı olarak.
Abartma, o kadar bekleriz.
Abi 38'i gördük.
O görmeyiz yani, öyle bir şey. Abartma. Zaten klimasını kim sıfırlamış ya?
Hayır gördük ya.
Şunu çek de bir 38 yoktur ya.
Fotoğraf var gördük.
Oğlum 40 zaten.
Var.
Gördük mü?
Gördük. Ben göstereceğim, oraya kanıt olarak koyacağım.
Tamam, devam.
Bu Oğuzhan abi unuttu şu an <laughs> o şeyi.
5 35.
Yani 35'i rahat deviriyorduk. Her dakika başı 20 üstü yattığımız oldu. Etraf her yeri işte sabitledik, sekürladık, böyle bağladık. Yani ayakta duramıyoruz, yemek yiyemiyoruz. Hani zaten moral motivasyon olarak bitiksiniz. Psikolojik olarak böyle kötü, yemeği bir giriyor, çıkıyor, yatıyor tamamen. Yani çok kötü durumdaydık ve bu günlerce sürdü. Ha, bu arada kameraya mesela gidiyoruz. Akşam dinlenmek için kamera tamamen yerle bir olmuş. Onları düzeltmeye çalışıyoruz.
Ve her yerden bir ses geliyor yani. Çöp kovası yuvarlanıyor, bir yerler gıcır diyor, alabandalar.
O yüzden gerçekten zorlu bir süreç oldu bizim için 5 gün. Ama kendimize Aden'e, ha bu arada hızımız 4 knot'a falan düştü. Böyle yani sürükleniyor gibiydik. Hani normalde
Yani deniz hayatımda önce bu kadar hızın düştüğünü görmemiştim bir gemide. Havadan dolayı da.
12 knot falan yani normal hızımız. Böyle bir şey atlattık ama Allah'a şükür dediğim gibi sağ salim Aden Körfezi'ne ulaştık. Tabii guardlar da gemideydi, korumalar.
Evet. Şey bile geçen konsolosluğunda çalıştığım ikinci kaptan vardı Eyüp abi. Buradan selamlarımızı iletelim onu da.
Evet, Eyüp abiye. O da bizim okul mezunu, PBS Üniversitesi.
Onunla karşılaştık gemisiyle. Onlar Suezmax bir de full yüklü crude oil'di. Onlar bile hani bayağı güvertenin kötü olduğunu söylediler. Bayağı bir sallandıklarını. Bizim halimiz zaten ortada yani.
Siz düşünün. Gerisi.
MR boş, balast konuşuyor.
Öyle sonra işte Adena'ya geldik abi, sıcaklar bastı. İşte hava böyle durgun oldu.
Aynen öyle. Deniz suyu sıcaklığı çok yüksek. Dün sordum dördüncü mühendisim. 33-34 mi dedi, öyle bir şey galiba. Air condition soğutmuyor. Alerji olmaya başladı. Kötü yani. Ama çalışmaya devam işte. Akdeniz bir umut. <laughs> İşte deniz suyu sıcak düşerse air condition'da.
Sorun değil ama şu an Türkiye'de rekor sıcaklıklar varmış. Buranın da pek buradan farklı olduğunu düşünmüyorum ama bakalım.
Evet.
Yarın abi.
Düzenimizi oturttuk biraz.
Evet.
Spora başladık. Ben gemilerde yapmaya çalışıyorum spor salonu oldukça. Ümit'te başlattım. Karada yaptığını söyledi. Şimdi beraber idman yapıyoruz.
Yani gerçekten evet.
Belki bir spor videosu da gelir sonra da.
Spor videosu çekeriz.
Rutin 4. kaptan yaşamı. 8-12, 1-3. Sonra spor, yemek.
İşte yapacağımız kamerada ekstra aktiviteler vesaire.
Yani benim düzenim de biraz gemi yaşamı düzene girmiş oldu Oğuzhan abinin gelmesiyle.
Tekrar 8
Daha öncesinde hem dördüncüyle hem üçüncüyle vardiya tutuyordum, işte onlarla beraberdim.
Evet.
Şu an tamamen artık dördüncüyle, hem de zaten benim de artık son 2-3 ayım gerçek anlamda bir Türk'ten dördüncülüğü tam anlamıyla artık öğreniyorum.
Ehliyetini aldıktan sonra çıkacağın ilk kontratta kolaylık olsun diye
Yani inşallah tamamen Oğuzhan abiyle birlikte takılıyoruz. O ne yapıyorsa ben de <laughs> kopyalıyorum peşinde stajyer olarak. Öyle birlikte güzel zaman geçiriyoruz. Dediği gibi işte spor, yani o olmasa asla ben başlayamazdım spora. Onun sayesinde spora da başlamış olduk gemide. Videosunu da çekeriz.
spor videosu çekeriz bir tane.
Öyle şimdilik devam.
Şimdilik bu kadar.
Güncelleme oldukça artık aktarırız.
Kesinlikle.
Zaten seninle birlikte daha çok vloglar, daha çok yaptığımız şeyleri de yaparız.
Çekeriz.
Öyle o zaman şimdilik Kızıldeniz'den herkese görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Son mu diyorsun?
Bir, bir.